Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle pazar hesabında karşılıyorum sizleri. Zihinsele girmedim sürprizi kaçmasın diye. Sıfırdan karakter geliştirdiğimiz bir video oldu. Ben önemli anları, kesitleri dakika dakika yorumlara yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz uzun izlemek istemezseniz. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler. Şimdi üç yüz won nakitimiz olunca da şöyle bir baktım. kırk altı tanesi on bir buçuk won'dan. Şöyle bir kötü ruh almak istiyorum. Bir de şurada biraz daha vardı. Şunları da alacağım abi. Zaten en ucuzu bunlar şu anda. Piyasası çok pahalı kötü ruhların. Bir yandan B K toplamaya da devam ediyorum. Skill'leri bir an önce geliştirmek istiyorum abi. Şöyle son olarak elli altı tane on beş won'dan şunu da alalım. yüz yetmiş oldu. Üstümüzde de vardı biraz zaten. En az iki tane skill herhalde şu an hallederiz böyle. Abi bir tane de şöyle bir won'a bulunca denemek istiyordum. on altı beceri. Ya bizde yedi beceri on yarı falan var ama şu beceri farkından dolayı bunun da bir hasar testini yapmak istiyorum. Bir won'a bulunca almak istedim. Bir de farklı karakter taşlarıyla kullanabilmek için birkaç tane daha Dolunay ve K D P arıyordum. Şöyle altı beceri on yarı altı yedi sekli. Bir de artı dokuz yarı insan yansıtması da var. yirmi won'a kurmuş arkada. Bunu da almak istiyorum. Şöyle alalım. Bir tane de on beş won'a şöyle Dolunay var. yedi beceri on yarı. Yine bunu da almak istiyorum dediğim gibi. Abi şu kostüm kaskını da ben beğendiğim için şöyle iki buçuk won'dan bulduğum bir tane yansıtma yapmak için almak istiyorum. Bir de şu renginden de vardı sanırım. dört won'muş. Bir tane de bundan alalım ya. Dostlar bir de hasar için birkaç tane balık almamız lazım. Şöyle kadife balığı alacaktım. Biraz da pahalıymış ama yapacak bir şey yok abi. Şöyle bakalım. Şunu da alalım. Hatta şunu da alalım almışken. Şöyle bir de zargan almak istiyorum. Bir de hamsi alalım. Çeviklik de etkiler. Şunları alalım abi görmüşken. Şöyle. Abi bir de aklıma geldi de şu aurayı emdireceğimiz bir titan kalkan vardı şu şekilde. Sersem güç yarı. Ya bunun altı yedisine ne gelebilir? Gerçekten aklıma gelmiyor aslında ama bir tane şöyle atmak istiyorum. Ah be, dördüncü eklenen bonus gelse acaba yüzde bir yarı daha veriyor muydu? Çok yakındı ya. Keşke o gelseydi de. Abi bir tane de şöyle bir küp almak istiyorum. beş yarı insan kırık ama bıçak ve ok savunmamız eksik bayağı. E, bunu da değiştirerek takmak için bulmuşken almak istiyorum. Zaten on yarı olsaydı bu fiyatlara imkanı yok bulmamızın. Şöyle aldım abi.
Abi şu kaskı dört won'a tekrar pazara atacaktım. Yanlışlıkla aldığım abanozu kurdum. Satıldı dört won'a ya. Daha yeni aldık, on beş won verdim. dört won'a attım pazara. Ya salak gibi sattık küpeyi. Hey Allah'ım ya, yapacak bir şey yok. Abi benden alan arkadaşı buldum. Ya sağ olsun geri verdi de. Öyle ben yine altı won vereyim arkadaş bir iki won kar etmiş olsun itemden. Ee, çok teşekkür ederim tekrardan geri verdiği için. Vallahi altı won da ben verdim. Kendisi istemedi, direkt dört beş won demişti ederi. Vallahi iyi oldu, geri bulduk itemi ya. Abi küpeyi geri aldım, onu verdim hemen karakterime bir kaza bela çıkmadan da. Böyle silahlarımız vardı. Bunların taşlarını değiştireceğim. Şimdi hazır fırsat bulmuşken. Ya biraz taş sanatım yok. Bu nereden temin ediliyor abi? Hiç taş sanatı kıtlığına gireceğimi düşünmemiştim. Hidra mı açsak? Biraz bakayım wiki'den falan en çok nereden çıkıyorsa. Çünkü bu yetmeyecektir muhtemelen ama neyse bir deneyelim bakalım şansımızı. Şöyle de ucuza bulmuşken şu iki yüzlü on M'den şunu alalım. Dursun üstümüzde. Şöyle taşlarını çıkardım. Şu K D P'den başlamak istiyorum. Şöyle temizledim. Savaşçı abi. Kırıldı. Bir tane daha. Yine kırıldı. Abi tek isteğim şu taş sanatının yetmesi ama yok. Böyle biraz zor. Böyle gidersek olmayacak. Yine kırıldı. Ninja ekleyelim abi. Yine kırıldı. Bir tane iteme bitirdik zaten.
<laughs> Bu ne abi? Sonunda abi çok şükür. Bir daha temizledim. Ninja'yı da takamadık.
Yine takamadık. Abi çok kötü ya. Nasıl bu kadar yakabiliyoruz? Neyse bakayım bir ne- nereden elde edebileceksek taş sanatı bakayım biraz. Şu nemereleri de almıştım. Karakteri direkt level atlatayım diye de vazgeçtim. O karakteri kasarız abi. Metin falan keseriz düşük levelde. Şunları da almışken açayım şöyle. Bir won verdim şuraya totalde. Bir tane belki tanrıların meyvesi çıkar mı? Yok, çıkmadı abi. Abi şamanın yan karakterine geçtim. Şöyle Nesne Market'inde on bir tane taş sanatı varmış. Burada da şimşek çağırma güçlendirmeleri kalmış da bunları da bir ara satarım. Şu taş sanatlarını kullanalım. Şöyle aldım. Şuna ninja taşı eklemek istiyorum. bir de sıfır abi. Şöyle iki de sıfır. üç de sıfır. Abi bu kadar uğraştırmaması lazım bunun ya. Alt tarafı bir taş ekleyeceğiz.
Abi ben bir enayiyim. Bende savaşçı ve ninja taşlı bir K D P varmış zaten. Yani bunu boşu boşuna uğraştık. Bir de geçiremedik de zaten. Şimdi Sura şaman taşı ekleyeceğim buna ya. Şunu çıkaralım. Şaman. Şaman attım. Takıldı. Sonunda abi bir tane bir şey başardık yani. Tabii daha item bitmedi ki. Evet. <laughs> Gerçekten sonunda başardık. üç tane de nesne marketimde varmış. Ha, şu savaşçı geçerse ninja taşı alırız. <laughs> Abi şöyle karakterimize girdik sonunda. Şu da artı beş oldu. Şöyle artı altı. Taktık. Abi şöyle artı altı bir itemimiz var. Artı dokuz elli S T R'li. Artı on iki zırh yansıtmalı bir keşişimiz var. Sersemli bir savaş kalkanı var. beş yüz E P on beş ateş. Şöyle bir bileziğimiz var. on kritikli bir tahta kolyemiz var. dokuz level olunca şöyle ayakkabım. sekiz levellik küpemiz var. yirmi birde şu kask ve kalkan gelecek. Ee, sonrasında tılsım, silahlar falan derken şu anda böyle bir hesabımız var abi. Hatta şunu da şöyle takalım, bize bir H P versin. on beşte ateşi varmış. Şöyle de bir siyah panter yansıtmalı bir bineğimiz var. Uuu çok kötü oldu abi, kapat. Neyse geldik abi. Şimdi ne yapıyoruz? Abi şu simyalara artısı olmayanlar var. Artı basacağım. Şu yan çarlarda şu fasulyelerim varmış. Arındırma diyelim. Seviye dedik. Bu zaten artı dört. En yüksek seviyeye ulaştı. Geldik yakutumuz artı sıfırmış. Şunu da açalım. Artı üç. Vurduk abi. Artı dört. Tek de artı dört. Abi bu da artı dört oldu. En yüksek seviyeye ulaştı. Yeşimimize bakalım. Yeşim de artı sıfırmış. Şöyle bunu da vuralım hemen. Başarılı. Artı üç. Mavi vuralım. Artı dört. Bu da tek oldu abi. Çok güzel. Safirimiz artı dört. Grenamız artı sıfırmış. Buna da basalım abi. Artı üç. Artı dört abi. Ne güzel geçirdik. Son olarak on x'imizi de basıyorum abi. Şöyle bir. Aha, bir tane yaktık <laughs> abi. Olsun o kadar. iki. üç derken bire düştü. iki. üç. Hadi pembe vuralım. Artı dört oldu abi. Abi simyalar da tamam. Şimdi şöyle ufak bir işlemimiz daha var abi. Şimdi geldim Teovahtan'a. Buna ne diyoruz? Ee, yansıtma diyoruz abi.
Şimdi şu on yarı on beş büyülü kahin başlığımıza ben şunu yansıtmak istiyorum. Ben bunu beğendim abi. Görünüşünü. Şöyle bunu elli M karşılığında yansıtalım. Çok güzel. Bir tane de bu kostüm başlığını kaybetmemek için iki won'a yine pazarda bulmuştum. Bunu da yansıtıyorum abi şöyle. Şunu takacağım abi. Şöyle de bir görünüşü var şu anda. Şunun yansıtmasıyla falan da hoşuma gitti abi görünüşünü. Bu şekilde kullanmak istiyorum. Şöyle korkunç bir karakterimiz olsun. Bir de aynı şekilde geldim. on iki güç beş yarı sersemli bir şöyle bir titan kalkanımız var. Aura giysi değerleri aktar. Şuna da şöyle emdirelim. Bir güç bir yarı sersem alacağız. Şöyle tamam diyelim. Bunu da hallettik abi. Şu an yansıtmalarımız da tamam. Şimdi de yan çardan şöyle bir enerji aldım. Bunu unutmuşuz, eksik kalmış. Onun dışında şöyle bir silah fişim var. Buna güç ya da kritik getireceğim. Bir de şöyle on yarı geldi sadece. Şimdilik bunu da alalım. Abi şöyle de on kritik yakaladım şuna. Bir de gösterdim mi bilmiyorum. Kaplan parası vardı birkaç hesabımda. Onlardan balkabağı sandığı açtım da böyle bir kostüm çıktı. Ya ben çok beğenmedim tipini. O yüzden otuz günlük zaten. Şöyle pazara atarız, piyasasına bakalım onunla. Bir de bugün cumartesi yağma pet etkinliği var Robin oyun görevlerinden. Şu ork kasabını alalım. Şöyle giyelim abi, şunu atalım. on kritikli fişimizi de takalım. Hatta şu yan çarımda yirmi eşyalı bir tahta bilezik vardı. Onu takayım şimdi. Kata çıkınca on beş ateş kullanırız. Şöyle güzel bir gidelim. Birinci köyde metin kesip Robin düşürelim abi. Çarda on numara olmadı mı bu arada? Abi şöyle pot da aldım. Otomatik avı da şöyle düzenledim. İksirlere basarız şimdi metin bulunca. Gidelim biraz metin arayalım. Abi ne unuttuk diyorum ben de. Metni buldum. Simyalarımızı takmadık abi. Şöyle simyalarımızı takalım. Artı dört abi hepsi. Şunu da taktık. Yeşimi de taktık. Safirimizi de taktık. Grena. Son olarak on x'imizi de taktık abi. Şöyle etkinleştir diyelim simyayı. Buradan becerileri de açalım. İlk metnimizi de keselim abi. iki K'da hasarımız var. Vallahi süper. Eşyaları da kapatmışım. Şöyle açalım. Beceri kitabı. Bakın başka da bir şey yok. Şu yelpazeye bakarız. Hafif adım. Bunu da atalım. Çok ya ben böyle metin kese kese hesabı bir on level yapacağım. Sonra biraz birinci köyde metin keseyim. Hatta hemen bir tane daha bulduk. Robin düşürmeye çalışacağım abi. Şu ikinci metni de şöyle bir birlikte keselim.
Bakalım abi bir şey var mı? Şöyle beceri kitabı yine. Karanlık taş. Devam edelim. Abi ikinci metinde karakter zaten beş level oldu. Şöyle geldim. Zihinsel becerilerini alalım şöyle. Başla dedik. Çok güzel abi. Hayırlı uğurlu olsun. Sen direkt şöyle ruh vuruşunu alalım. Şöyle hepsini de ona verelim abi. Ben şimdi metin kesmeye devam edeceğim. Abi Tigris'la karşılaştım. <laughs> Şöyle bir keselim bakalım. Simyamız açık. Gel bakalım Tigris. Şöyle.
Senin kafanı sikeyim.
Abi ilk ruhumuzu da kaçırdık canım. Şöyle Tigris'e bir tane ruh vuralım abi. iki buçuk K. Harika bir hasar. beş levellik bir metin daha buldum. Şöyle kestim. Beceri kitabı. Güçlü beden. Yani işimize yaramaz. Çok para da etmiyor. Bir tane de liyan buldum şöyle. Buna da bir tane ruh vuralım. Çok güzel abi. Tekledik vallahi hayvanı. Hemen bir metin daha bulduk. Şöyle keselim onu da. Metni de patlattık hemen. Robin yağma yine yok. Şiddetli vuruş çok iyi abi. dokuz level olduk. Şöyle alayım. Ejderha dönüşü. İş yapmaz abi. Çan yelpazede bakıyorum bunlara on iki zeka falan olursa diye. Şimdi şu ana kadar çıkmadı tabii bir şey. yirmi eşyalı abanos küpe. Şu ayakkabımızı takalım. Devam edebiliriz abi. Şöyle bir tane de savaş metni bulduk hemen. Buna da girişelim abi. Bunu da patlattık. Beceri kitabına bakalım. Suikast. Devam edelim abi. Böyle hemen devam edelim. Bir metni daha patlatıyoruz. Beceri kitabını alalım. Ok yağmuru. Şöyle bir tane de pelerin atayım. on level olduk abi. Şöyle şuradan on levellik çift elde aldık. Bunu da satıcıya satarız hemen. Abi çarı da kasmaya karar verdim. Direkt on sekiz falan yapalım. Ruh vuruşunu bir P açmaya çalışalım hemen. Porkimizi çağırmayı da unutmuşuz ya. Bütün hasar denemelerinde iki dört yüzlere falan çıktı hasarımız. Porki uğur getirdi abi demek ki. Direkt kestiğimiz ilk metinde hava kılıcı aldık. Abi şöyle de şu grupla on beş level olacağız hemen. Abi ne ödüğü belirsiz bir arkadaş bizim köyde farm atıyormuş. Ona bir hoş geldin diyelim.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.
Abi on sekiz level olduk. Ruh vuruşu on yedide master olmadı. Onu bir sıfırlayıp geleyim yine. Köye geldim abi. Ben e, ruh vuruşu B K biraz toplamış. Böyle şunları da alalım. Envanter fazla dağılmadan parça parça okuyalım. Şöyle kötü ruhla okumak istiyorum. Önce tabii şunu bir sıfırlayıp geleyim. Şöyle sıfırladım. Hadi abi geçtin mi? Geçmedi. Bir kez daha sıfırladım abi. Şöyle verelim. Geçiyor mu? Yine geçmedi. Bugün ne yapsak geçmiyor ya maşallah. Böyle hadi artık bir tane daha yaptık. on altı.
Abi dalga geçiyor. Ben bunu yapıp geleyim. Abi kayıttan sonra yaklaşık dört tane daha yaktı. Hala geçmiyor. Ben de inatla o elli hep vermiyorum şu an skill sıfırlamak için.
A few moments later.
Sonunda abi şükür. Şöyle ilkini de beraber okuyalım. Vurduk. Başarısız. Ben bunları böyle kötü ruhlu okuyacağım abi seri seri. Tecrübe bitti. Bir de tecrübe yapmak lazım. Abi ben geldim e, köye hiç dönmeden burada tecrübe kasa kasa okuyacağım. Size ben sonucu gösteririm abi. Abi şöyle G yapmadan skill'i bir de Master'ının görüntüsünü de göstereyim. Vallahi güzelleşmeye başlıyor ya. Abi şu anda son B K'lar üzerimde. Şöyle bir, bu arada çok güzel geçiyor. M dokuz oldu. sekiz tane kalmış. Burada da on sekiz tane kaldı. Ya bir kırk elli tane daha ben toplayabildiğim kadar toplayayım.
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five Years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With a fight, not a play. That's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Abi aradan birkaç saat geçti. Bu misillemeden sonra bir mentalimi toparladım, geldim. Şöyle pazarıma bir baktım. Ee, bu satılması uzun sürer dediğim bir Mao bandı vardı. elli beş won'a gitmiş. Ya çok güzel oldu. Zaten iki tane skillimiz eksik. Skill'leri nasıl yapacağız diye düşünüyorduk. elli beş won çok güzel oldu. Şey eksikti, misilleme kitabı. Piyasaya düştüyse bunlardan alayım şöyle. Tamam, şurayı toparlayayım ben abi, geleyim. Abi şöyle aldım yirmi bir tane. Yanlış hesaplamadıysam yetmesi lazım. Abi hesabımız da yirmi dokuz level oldu. Şöyle otuz bizim için biraz önemli bir an. K D P'leri falan takacağız artık. Ee, şöyle birlikte simyamı da açayım. Biraz şurada farmımızı atalım abi. Burada ne oluyor? Bir arkadaş bize şekil mi yapıyor bu? Çok kötü. Çok ayıp. Geliyor yine arkadaş. <laughs> Abi çok zevkli ya. İyi ki yapmışım bunu. Vallahi çocukluğuma döndüm ya. Şöyle bir tane daha vurduk arkadaşa. Abi şöyle de otuz level olduk. Şimdi biraz daha tecrübe kasalım. Şu misillemeyi de bir perfect yapalım. Sonra güçlendirmeyi açmamız lazım abi. Abi şöyle de okuyorum. Son sekiz kitap kaldı. Ya çok uzun uğraştım. Bugün beni çok tilt etti bu ya. Bir de hava da sıcak. G bir açtık abi sonunda. Şimdi bundan sonrasında artılı ruh taşı vardı. Şöyle bir okçu arkadaş var şöyle. O bize tek atıyor. Biz de ona tek atar mıyız? Kaç vurduğumuzu göremedim ya. O da sağlam dizmiş biraz ya. Şöyle bir arkadaşla sohbet ettik. Onda da bir ninja var. V S'lik yapmış valla. Mat setliymiş. Valla şimdiden hoşuma gitti. Heveslendim. Bir kırk iki level olalım. V S atarız yine. Yine sağlam bayağı ya. Neyse abi bir de şöyle balık sandığı aldım biraz. Bir tane kahramanlık çıkar mı diye.
Hem hasar vururken faydası olur. Son sandıktan da çıktı. Çok iyi oldu. Abi şöyle geldim. Kötü ruhla şu ruh taşı artıyla G ona kadar getirdik. Sonuncuyu da şöyle beraber yapalım. <laughs> Kaç tane daha okuyacağız acaba? Geçti abi. Misillemeyi de P'ledik. Sırada bir güçlendirme kaldı. Bir de şiddetli vuruşu yaparız. Tekrardan karşınıza gelirim. Abi Allah'tan güçlendirmeler biraz ucuz. yedi yüz elli K bir M falan tanesi. Yine gerçi bir sürü toplamamız lazım. Bakalım ben bunları da toplamaya başlayayım. Bir de şiddetli vuruş B K buldukça toplayayım. Ertesi günden selamlar. Pazarımızda bir on wonluk daha satış olmuş. Şunu da üstümüze alalım şöyle. Şöyle de birazcık kötü ruh görmüşken toparlayalım. Şu anda tanesi yirmi altı buçuk, yirmi yedi M falan kötü ruhun. Yan kısmı bitti. Şimdilik yeterli. Eksik kaldıkça alırız zaten. bir M'e kadar pazardaki bütün, e, ruh vuruşu güçlendirmeleri topladım. Şöyle de şu ders kitabı güçlendirmeden önce ruh vuruşu güçlendirmesini öğrendik. Şimdi abi ben elimdeki kötü ruhlarla okumaya başlıyorum şöyle. Bu da misilleme gibi bu arada. Aynı şekilde çok zor geçer. Master yaptıktan sonra bir elli beş tane daha okumamız gerekecek. Bakalım onu sadece kötü ruhla mı yaparız? Münzevi kullanır mıyız? Şimdilik durum bu şekilde abi. Ben yine topladıkça gösteririm. Hemen bir tur daha topladım şöyle. Bunları da okuyorum seri seri. Harika gidiyoruz <laughs> abi. Abi bir tane başarılı olacağım mı? Oldu. dokuz oldu. Kötü ruh bitmiş üzerimde. Onu da alıp geleyim hemen. Kötü ruhu da aldım. Şöyle biraz daha takviye yaptık. Şuradan okuyayım abi şöyle. Gideyim ben birazcık buna tecrübe kasayım. Şu kalanları okuyayım. Biraz kitap takviyesi yaparım belki. Abi pazarda kalmamış yine. Belki bir güçlendirme çekmecesi falan alırım. Vallahi bitirdik. Ben bayağı var zannediyordum <laughs> pazarda da. Yapacak bir şey yok abi, bakarız yine. Şöyle geldim abi, bir yandan hesabı kasıp bir yandan da şey okumaya devam edeceğim. Evet abi, çar kasma işini de sonlandırdık. Şöyle kırk iki level oldum. Tecrübeyi de yüzde doksanda. Beceri kitabı okuyabilmek için tecrübeyi de kasmak gerekiyor biliyorsunuz zaten. Şöyle köye gidelim. Abi pazarda şöyle ruh vuruşu güçlendirme kalmadı. Şundan alacağım bir tane. Şöyle iki yüzlüsü bir won'u alalım. Ha, bunun içinden kitap sandığı güçlendirme. Bundan da rastgele güçlendirme becerileri çıkıyor. Abi uğraşacağım mecburen. Çünkü şöyle göstereyim tekrar. Şöyle göstereyim. Şu anda yani kalmadı piyasada.
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world
Abi geldim. Gerçekten artık son paramız böyle. <laughs> Son on altı tane kötü ruhum var. üç tane münzevi aldım yetecek kadar. Şunu şöyle. Ve yaptık abi. G oldu sonunda güçlendirmemizde. Pazara da geldim. Şöyle on bir buçuktan bir tane boost tılsımı sattık. Gidelim hemen P açalım abi güçlendirmeyi. Abi bir kez daha ve inşallah bu sefer son kez şu güçlendirme için karşınızdayım. Şöyle geldim. Kötü ruh aldım. Zenimiz de var. Şöyle okuyalım abi. Çok güzel geçti. Ben yine G on olduğunda gelirim karşınıza. Abi yan karakterdeymiş bu arada. Şöyle G on oldu. Hadi şöyle tek de vermez misin bunu? Vermezsin. Son bir tane başarılı ihtiyacımız var. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane bu arada ruh taşı okuduk. Hatta yirmi beşten daha fazla. Şöyle yine olmalı. Ve geçti abi. Çok güzel oldu. Şu ana bakalım şöyle. yüzde yirmi hasar artışı alıyoruz abi. Hemen bir daha bir hasar testi yaparım. Zen'i de okumadım. Ee, bilerek şöyle düşük rütbe alıyoruz. Zalim olmasak da yine biraz fark eder. Şöyle balıklarımı falan bir basayım abi. Markalı denemiştik. O yüzden şöyle bir daha markamızı basalım. Abi şöyle karakterimize bir tane vuralım. En son kırk beş K bir hasar görmüştük. Şöyle bakalım ne kadar vuracağız. Abi elli beş K vuruyoruz. İnanılmaz güzel bir hasar. Neyse abi bir tane de şöyle şeyle deneyelim. Kılıçla deneyelim. Terimiz gelsin. Bir tane de şununla vuralım abi. elli bir beş yüz. Çok güzel hasarlar. Ee, bunu biraz daha arttırmak için neler yapabiliriz? Ben bakacağım. Şöyle şuna cevher, cart ekleriz, bir şeyler yaparız. Yine de çok tatmin etti abi. Bununla ben ufak ufak kesitleri hep paylaşıyor olurum artık.
Buraya kadar izlediyseniz herkese teşekkür ederim. Videoların devamı için takipte kalın. Bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum. Like'larınız, yorumlarınız benim için çok değerli. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.